Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Stanley'nin göz bandının gizemini konuşacağız. O zaman lafı pek fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Orayı bulun. Stan O War iki.
Gravity Falls'un her bölümünde açılış başlık seansında Stanley'nin bir gözünün kör olmadığı kesin olmasına rağmen göz bandı taktığı gösteriliyor. Her zaman bu yamayı turist tuzağı işe adımı gizemli kişiliğine katkıda bulunmak için taktığını varsayılsa da Gravity Falls'un devamı niteliğinde bir çizgi roman, Stan'in göz bandı takmasının aslında onun geçmişine dair gizli bir ipucu olduğunu ortaya koyuyor. Gravity Falls, Oregon'daki gizemli kasabanın büyük amcaları Stan'in yanında kalan on iki yaşındaki ikiz kardeşler Dipper ve Mabel'ın maceralarını konu alan kült klasik animasyon dizisidir. Stanley'nin evinde geçirdikleri yaz boyunca Dipper ve Mabel, uydurma tuhaflıklar ve pahalı ürünlerle dolu bir cazibe merkezi olan gizemli kulübü olarak turist tuzağında çalışmaya zorlanırlar. Gizemli kulübe sahte olsa da Gravity Falls'un yüzeyinin altında gizlenen bazı meşru gizemler vardır. Dipper ve Mabel bir dizi garip olay yaşar ve bir sürü paranormal karşılaşma yaşarlar. Neyse ki dizinin ilk bölümünde Dipper, Gravity Falls'un genel tuhaflığı hakkında bilgi içeren gizemli bir günlük bulur. Bu yüzden karşılaşabilecekleri her şeye karşı iyi hazırlıklılardır. Stanley, Dipper'ın bulduğu günlük hakkında hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranırken daha sonra günlüğün asıl yazarının Stanley'nin kardeşi Ford olduğu ve Ford'un geniş çoklu evrene açılan bir portaldan düşüp onlarca yıldır orada kaybolduğu ortaya çıkar. Bu trajik olay Stan'in gözlerinin önünde gerçekleşir. Gravity Falls Lost Legends serisinin yaratıcısı Alex Hirsch tarafından yazılmıştır ve sanat eseri Joe Pitt, Lan Worrell gibi isimler tarafından yapılmıştır. Ve Valeria Halla gösterinin maceranın sürdürülen grafik roman biçimde anlatılan Gravity Falls hikayesinin bir koleksiyonudur. Hikayede hayranlar Stan ve Ford'un gizemlerini çözen ve birlikte maceralara atılan çocuklar olduğu zamanlara götürüyor. Bu hikayenin açılış sayfasında Stan, ikisi maceraperest korsanlar gibi davranırken göz bandı takıyor. Stan'in göz bandı aslında ona kardeşi Ford'u hatırlatıyor. Bu çizgi roman hayranların Stanley'nin gizemli kulübe dışında göz bandı takarken gördüğü tek seferdir. Ve karakterin diğer yerleşik unsurları göz önüne alındığında bu gerçek inanılmaz derecede anlamlıdır. Stanley ve Ford çocukken bir tekne alıp dünyayı birlikte dolaşmak için bir anlaşma yapmışlar. Bu Stan'in yetişkinliğe adım atmaya devam ettiği ve sonunda serinin sonunda bunu yapana kadar devam ettiği bir şeydir. Ne yazık ki ikisi Ford'un çoklu evrende bir portala düşmesinden ve onlarca yıl boyunca kaybolmasından sonra bunu yapamadı. Stan'in tanık olduğu bir şeydi ve bu bir nevi onun hatasıydı. Ford gittikten sonra görünüşte sonsuza dek Stan Ford'un deneylerini yürüttüğü ve evde gizemli kulübesini açtı. Stan görünüşünü kaybettiği kardeşinin ve sahip olabileceği hayatın acımasız bir hatırlatıcısı olarak o göz bandını her gün taktı. Bütün bunlar spekülatif olsa da hem dizide hem de çizgi romanda sadece göz bandı takmak istediği ifadesi ötesine geçen ince bir ayrıntıyı açıklıyor. Hayranlar Gravity Falls hakkında bir şey biliyorsa o da hiçbir şeyin tesadüf olmadığı ve her şeyin daha derin bir anlamı olduğudur. Ve işte bu yüzden Stanley'nin göz bandı Gravity Falls'un arka planına dair bir ipucuydu. Evet dostlarım, bugün bir gizeme daha ışık tuttuk.
Bunun gibi videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz ve bana video fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Esrarengiz Kasaba.
Kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine.